Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilimin merkezlerinden bir tanesindeyiz. Neredeyiz? CERN'deyiz. Burası e, tabii ki CERN'ün e, bir müzesi olarak görev yapıyor. Visits girişi burada. Buradan içeriye girebilirsiniz. Ancak daha fazla information almanız için belli saatlerde grup gezileri oluyor. Bu grup gezileri İngilizce ve Fransızca yapılıyor. Şimdi ben size o grup gezilerine nereden katılacağınızı göstereceğim. Bu girişin arka tarafında olacaksınız. Tabi araçla geldiyseniz burada araç otoparkınız var. Şöyle çevreyi de göstereyim. Çalışmalar devam ediyor yer üzerinde ve yerin altında daha bilimsel yerler yerin altında zaten. Ben size şimdi kısaca şuradan information bilgisini alacağınız yeri göstereceğim. Hemen bakın, burada tramvay da duruyor. Bu tramvayın arka tarafındaki bina Information Center. Oradan e, buranın içerisiyle alakalı yapacağınız turun kaydını yaptırıyorsunuz. Ve o saat aralığında rehber sizi getiriyor. Binanın gerekli bilgilerini veriyor. E, bildiğim kadarıyla bir saat kadar sürüyor. Bence bunu kesinlikle yapmalısınız. CERN, e, İsviçre ve Fransa sınırında yer alan dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarını yöneten araştırma kuruluşu. Tabi burada Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Yunanistan, Norveç, Danimarka, Belçika, Hollanda, İsveç ve İsviçre'nin kurucu olduğu bilim merkezinde bilim adamları evren üzerine çalışmalarına devam ediyorlar. Evrenin nasıl oluştuğu sorusuna akılcı cevaplar aranan yer işte burası. Tabi bununla paralel olarak ilerleyen yıllarda dünyanın nasıl bir hal alacağı ve fiziksel değişimlerde ne boyutlara ulaşacağı da CERN'de cevap arayan sorulardan bir tanesi. Burada büyük hadron çarpıştırıcısı bu kapsamda araştırmaya değer en önemli çalışma içerisinde. Bu Big Bang dediğimiz teori koşullarında ortaya çıkarmaya çalışan bir çalışma. Ortaya konan tüm verilerin saklanması konusunda da çalışmaların devam ettiği bilimsel merkezde aynı zamanda bir başka önemli özellikle e, internetle alakalı. bin dokuz yüz doksan tarihinde yayınlanmaya başlanan ilk web sitesi olma özelliği CERN'e sahip, CERN'e aittir. Yani CERN sahiptir ilk web sitesine.
Hypertext tabanlı olan World Wide Web projesiyle internet dünyasında da CERN çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.
Depuis la nuit des temps, l'humanité s'est interrogée sur ses origines. Et aujourd'hui, nous avons développé des outils pour apporter des réponses. Des scientifiques de plus de cent nations travaillent au CERN sur notre univers, immense et froid. De quoi est-il constitué? Quel est son destin? Pendant des milliers d'années, l'humanité s'est posé ces questions. Tout a commencé au moment du Big Bang, il y a treize virgule huit milliards d'années. Le temps et l'espace apparaissent lorsqu'un minuscule point rempli d'énergie se dilate avec une vitesse gigantesque. Une quantité inimaginable d'énergie se transforme en matière et en antimatière. Mais très rapidement, toute l'antimatière a disparu. Il ne reste plus qu'une minuscule quantité de matière, assez cependant pour créer toutes les étoiles et les planètes de notre univers. Dans les trois premières minutes, les protons et les neutrons forment les noyaux les plus légers, pendant que l'expansion et le refroidissement de l'univers se poursuivent. Mais quatre cent mille ans seront nécessaires avant que les atomes d'hydrogène et d'hélium puissent se former. Maintenant, l'univers est devenu Transparent. La lumière de cette époque est encore détectable aujourd'hui, sous la forme du fond diffus cosmologique. La gravité commence à rapprocher l'hydrogène et l'hélium. Des étoiles naissent. La fusion à l'intérieur des étoiles forme des noyaux lourds, la base de la vie. Ces éléments fondamentaux sont éjectés dans l'espace lorsque les étoiles meurent dans de gigantesques explosions. Après neuf milliards d'années, la gravité amalgame quelques-uns de ces débris stellaires pour former notre système solaire. Plus d'un milliard de collisions se produisent à chaque seconde et quatre gigantesques réacteurs réponse à quelques grandes questions. Allons-nous comprendre l'état primordial de la matière avant la formation des protons et des neutrons? Allons-nous trouver la raison pour laquelle matière et antimatière ne s'auto-détruisent pas complètement? Allons-nous trouver les particules qui constituent la mystérieuse matière noire? La découverte du boson de Higgs a prouvé l'existence du champ de Browne-Angers-Higgs qui donne leur masse aux particules. Son étude va-t-elle révéler de nouveaux phénomènes et nous permettra-t-elle d'en savoir davantage sur l'énergie noire? Le L H C nous rapprocher d'une légère compréhension de notre univers.
Evet, şimdilik bu kadar yeterli bence. Daha fazla detayları zaten internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Benim buradaki amacım sizlere burayı daha yakından göstermek. Aramızdaki belli bir samimiyet olduğunu düşünüyorum artık. Sizlere böyle biraz daha yakından hissettirebilmek amacıyla bu binayı çektim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.